Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok zarif, kibar bir model. Ben görür görmez beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin kurulumuna başlayalım arkadaşlarım. Şimdi ben burada zaman kaybı olmaması adına video çok uzun olmasın istedim. Zincir sayımı ayarladım. Zincir sayımız arkadaşlarım on ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben burada kırk tane zincir çektim. kırk tane zincir çektikten sonra buradan sayıyorum. on tane zinciri onuncu alt sıradan onuncu zincirin üzerine sık iğne. beş tane zincir, alt sıradan dört tane atladım. Bir sık iğne, beş zincir, dört atlıyoruz. beşinciye sık iğne olmak üzere bu şekilde bademler oluşturduk arkadaşlarım. Şu şekilde izah etmek istiyorum. Bu modeli hazırlanışında gördüğümüz bu bademler çift sayıda olmalı. Hep iki, iki, iki olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En sonda bir tane fazla badem yapıyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimi çevirdim ve tığımı sardım arkadaşlarım. Bakın burada birinci bademe değil, ikinci bademin üzerine trabzan yapıyoruz. Buradaki beş zincir üzerine dört tane ikili trabzan. Daha sonra sık iğnemin üzerine de bir tane, beş tane trabzanım oldu. Diğer beş zincir boşluğuma da aynı şekilde dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda trabzan sayımız iki badem içerisine dokuz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıra gelen bademin içerisine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Sıra gelen bademin içerisine tekrar biraz evvel çalıştığımız gibi dört tane ikili trabzan yapıyoruz. beşinci trabzanı sık iğnemin üzerine, diğer beş zincir boşluğuma da aynı şekilde dört tane daha trabzan yapıyorum ve toplam dokuz tane trabzanımız oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın burada on tane zincirimiz vardı. ikiye katladığımız için burada bir, iki tane atlıyorum. Hemen üçüncü Ya da dördüncü fark etmez arkadaşlar. Sadece kasma yapmasın. Ben dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan çalıştım ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı arkadaşlarım. Şimdi modelin üçüncü sırasına geçelim. Şimdi burada ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki dört zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yapıyoruz. Alt sırada dokuz trabzanımız olduğu için iki başta, iki başta, iki de sonda boşluk bırakıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki beş zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bu sık iğnemin ortasına batıyorum. Bir, bir tane pırpır oluşturdum. Hemen beş zincir boşluğuma da bir sık iğne. Bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanımın üzerine, buradaki dokuz trabzanımın üzerine başta ve sonda ikişer tane trabzan boşta bırakıyoruz ve tam ortalayarak beş tane trabzan oluşturuyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, buradaki sekiz zincir boşluğuma bir sık iğne, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu alt sıradan üçüncü zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde başladık ve bu şekilde sonlandırdık. Şimdi modelimizin bir, iki, üç, dördüncü sırasına geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Hatta modelime bakmak istiyorum. Buradaki zincir boşluğunu atlıyorum. Hemen şuraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. iki tane başta, iki tane sonda bırakıyorum. Ortadaki yani beş trabzanın üçüncü trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Hemen buradaki beş zincir boşluğuma sık iğne.
beş zincir, üçüncü trabzanımın üzerine ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincir boşluğuma da aynı şekilde sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen burada ikinci ya da üçüncü zincirimin üzerine ikili trabzan çalıştık ve bu şekilde modelin dördüncü sırasını tamamladık. Şimdi beşinci sıramıza hemen geçelim. üç tane zincir modelimi çevirdim. Buradaki zincir boşluğuma dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Kenar zincirimle beş tane oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Hatta modelime tekrar bakmak istiyorum. Evet. beş zincir, buradaki trabzanımın üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki dokuz zincir boşluğuma da bakın burada yaptığım gibi dokuz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane trabzanımı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki trabzanımın üzerine sık iğne. beş zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuma da beş tane trabzan yapıyorum. dört tanesini zincir boşluğuma, bir tanesini de buradan kenar kasmasın arkadaşlar. Kaçıncı zincire en son trabzanı yaptığımız çok da fazla önemli değil. Hemen bu şekilde bir trabzan daha yaptım. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramıza geçiyoruz. Şimdi altıncı sıramızda üç tane zincir, bir trabzan atlıyorum ikinciye. Bir trabzan ve ikinci trabzan. Kenar zincirimle üç tane. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki beş zincir boşluğuma bir tane sık iğne. dört, beş zincir. Bu sık iğnemin ortasına batıyorum. Bir sık iğne. Diğer zincir boşluğuma da bir sık iğne. Bakın burada olduğu gibi burada da aynı şekilde pırpır oluşturduk. iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki tane trabzan atlıyorum.
Başta ve sonda ikişer tane trabzan atlıyorum ve ortaya beş tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın şu sırada olduğu gibi aynı işlemi yapıyoruz. Aslında bakın şu şekilde izah etmek isterim. Başlangıç olarak bir iki tane modelimiz var. İkinci modelimizi uyguladığımızda iki tane yarım model, bir tane tam model arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, zincir boşluğuma sık iğne, üç, dört, beş zincir, sık iğnemin ortasına bir sık iğne, zincir boşluğuma sık iğne. Bakın burada bir tane pırpırımız varken burada iki tane pırpırımız oldu. Çünkü modelleri burada iki tane yarım, bir tane tam olduğu için bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki tane trabzan atladım. Burada da başta olduğu gibi üç tane trabzan yapıyoruz ve bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Tekrar diğer zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Burada iki tane trabzan bırakıyorum. Üçüncüye, yani tam ortasına ikili trabzan. Bakın şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuma sık iğne. altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. üç tane zincir çektim. Bu kenar zincirimin üzerine de bir tane ikili trabzan. Bakın arkadaşlarım bu şekilde modelimiz tamamlandı. Bu alt sırayı saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı sırada bir model kendini tekrar edecek. Şimdi bu üst sıraya arkadaşlarım şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani modeli tekrar ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bakın şurada olduğu gibi. Şimdi bakın bu zincir boşluğunu şu an çektik. Şuradaki trabzanları buraya yapıyoruz. Yani modeli tekrar ediyoruz arkadaşlarım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane trabzanımı tamamladım. Birinci sırada olduğu gibi. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bakın burada ne yapmışız arkadaşlarım? Buradaki zincir boşluğuna bir tane sık iğne, bir, evet, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, sık iğnemin ortasına bir tane pırpır yaptım. Bir tane daha sık iğne çektim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve buraya dokuz tane trabzan yapıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Modelimiz sizler de gördüğünüz gibi her beş sırada bir alt sırayı saymıyorum. Yani şu bademleri saymadan her beş sırada bir kendini tekrar edecek. iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen buradaki zincirimin üzerine de ikili trabzan. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Gerçekten çok şık, zarif, kibar bir model. Burada size daha önce hazırladığım büyütülmüş hali de var. Gerçekten çok şık, zarif bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.